Merhaba arkadaşlar, bugün sizle YouTube'dan kazandığımız parayla ne aldığımızı gösterelim. İstiyorsanız hemen gösterelim.
Ta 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 ta. Son model bir motor aldık.
Evet, öyle eski olduğuna bakmayın. Baba yadigarı. <laughs> İstiyorsanız hemen binelim. Evet arkadaşlar, bu YouTube'dan aldığımız parayla alınmış bir motor.
Çalıştırdık ama çok ses çıkartıyor.
Bir de ayrıyeten bir şey daha aldık. Gel. Evet arkadaşlar, bu da bizim ikinci aldığımız e, keçi aldık arkadaşlar YouTube parasıyla.
Gelsene. İsmi de Rındo.
Ee, bizi takipte kalın diyecek başka bir şey yok. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayınız.
Takipte kalın.
Görüşmek üzere.
Hey sen, lanet olası videoyu neden daha beğenmemişsin?
Hemen şuradaki
Ya da şuradakini. Ama beğen.
ya da hepsi.